E, Muharip İnsansız Uçak Sistemimiz Kızılelma bu sene ilk defa bizlerle beraber Teknofest'te. E, yapısal entegrasyonu tamamlandı. E, mekanik ve aviyonik entegrasyon süreçleri e, devam etmektedir. E, kalkış ağırlığı altı ton olacak. Maksimum kalkış ağırlığı bir buçuk ton faydalı yük e, kapasitesi mevcut. E, bu gördüğünüz e, mühimmatların ve hava kuvvetleri envanterindeki e, milli mühimmatların e, tamamını entegre e, edebilmeyi planlıyoruz. Ee, onun dışında beş saat havada kalma e, özelliği olacak. Tabii en önemli özelliklerinden bir tanesi de T C G e, tarzı, Anadolu tarzı e, kısa e, pistte gemilerden iniş kalkış yapabilme özelliğine sahip olacaktır. Kızıl Elma'nın keskin hatlarıyla radar görünürlüğünü azaltabilmek için diğer yandan mühimmatların gövde içine entegre edilmesi planlanmaktadır.
E, agresif manevra yapabilme yeteneğine sahip, yüksek hızda agresif manevralar yapabilme yeteneğine sahip. E, hava hava ve hava kara e, muharebelerinde görebileceğiz e, Kızıl Elma'yı. otuz beş bin e, operasyonel irtifa olacak. E, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde e, görmeyi planlıyoruz. İlk uçuşunu e, planlıyoruz Kızıl Elma'nın.